Evet, tüm zencilere tekrardan selamlar. Dün akşam ödül olarak kendime 3 tane bira aldım. Bunları gömdüm. Şu an çalışmalarım logaritma olarak gidiyor. Logaritma çalışıyorum. Hemen neler yaptığımı az çok göstereyim. Bunu yeni almıştım. Dün biliyorsunuz. Deneme 7'ye kadar geldim. Şimdi bakayım. Aynen 4'ü falan çözmüşüm. Deneme 7'ye kadar geldim. 22 AYT'yi çözdüm. 21 AYT çözdüm. 20 AYT çözdüm. Bir de birkaç tane TYT çözdüm geçen senelerin. 100 civarında falan yapıyorum. Çalışmaya devam ediyoruz. Moral bozmak yok. Kaç gün var? 8 gün falan kaldı herhalde. Arkadaş Ice Spice'ımız çalıyor. Öyle akşam bir durum güncelleme videosu daha atacağım. Herkese kolay gelsin.